Öldürmek üzere kılıç çekenlerin her ikisi de cehennemdedir. Allahu Teala buyurdu. Nisa suresi doksan üçüncü ayet. Her kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebedi kalıcı olmak üzere cehennemdir. Allah Celle Celaluhu ona gazap etmiştir, ona lanet etmiştir ve ona çok büyük bir azap hazırlamıştır. Allahu Teala buyurdu. Furkan suresi altmış sekiz ve yetmişinci ayetler. Onlar ki Allah'ın yanına başka bir tanrı daha katıp tapmazlar. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymazlar, zina etmezler. Kim bunlardan birini yaparsa cezaya çarpılır. Kıyamet gününde azabı katmerleşir ve o azabın içinde hor ve hakir ebedi bırakılır. Meğer ki tevbe ve iman edip bilahare iyi amelde bulunan kimselerden ola. İki Müslüman kılıçlarıyla karşılaşıp dövüştüklerinde öldüren de ölen de cehennemdedir. Soruldu, ya Resulallah, öldüreni anladık, ölenin suçu ne? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü o da karşısındakini öldürmeye istekliydi cevabını verdi. İmam Süleyman el-Hattabi rahmetullahi aleyh bu hadisin izahında şöyle diyor. Her ikisinin cehennemlik oluşu meşru bir sebepten dolayı çarpışmayıp aralarındaki bir husumetten, tarafgirlik saikiyle veya dünyalık elde etmek veya başkanlık ve yüksek bir mevki ihraz etmek için dövüştüklerinde olur. Resul-i Ekrem buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, bilmiş olunuz ki kim Müslümanlarla muahede yapmış bir zimmiyi ki böyle biri Allah'ın ve Resulünün zimmetindedir, himayesindedir, öldürürse Allah Celle Celaluhu'nun zimmetini çiğnemiş, hiçe saymış olur. Bu kişi cennet kokusunu koklayamaz. Halbuki cennetin raihası elli yıllık yoldan gelir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim bir Müslümanın öldürülmesine bir kelimenin bir harfiyle de olsa yardımcı olursa, kıyamet gününde iki gözünün ortasına Allah'ın rahmetinden ümidi kesilmiştir diye yazılmış olarak Allah'ın huzuruna varacaktır. Böyle bir felaketten Allah'a sığınırız. İmam Şemsüddin Ez-Zehebi, İslam Şeriatinde Büyük Günahlar, sayfa on üç on dört, üç Nisan Mevlana Takvimi.